Merhabalar arkadaşlar, oyun sevenlerin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda oyun dünyasının bana göre 10 ikonik silahına bakacağız. Bakalım sizin ikonik silahınız bu videoda var mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi seyirler dilerim. Ebony and Ivory Devilmaycry. Bu iki tatlı tabancayla şeytanların beynine beynine geçirmeyi istememek elde değil. Şık görünümleri ve serilikleriyle ön plana çıkan bu fıstıklar ile düşmanları mermi manyağı yapabilirsiniz. Finalfantasy Buster Sword. Bu kılıç hayallerimin ve onurumun sembolüdür. Hayır, bundan daha fazlası demiş Final Fantasy'deki Zackfire adlı arkadaşımız. Heybetli duruşuyla düşmanlarına korku salan bu kılıçla yapabileceklerinizin bir sınırı yok gibi duruyor. Scorpion'un kunai'si Mortal Kombat. Mortal Kombat denilince akla ilk gelen bence Scorpion'dur. Ve Scorpion denilince de akla kunaileri gelir. Zincirini fırlatır ve ucundaki o ölümcül kunai düşmanının kafatasını yarıp geçer. Bize de izlemesi kalır. Gravitygun Halflife. Bu silah ile yapabileceklerinizin bir sınırı yok. Etraftaki her şeyi tutabilen efsaneler efsanesi bir silah. İster düşmanınızın kafasına kutu fırlatın, isterseniz de keskin malzemelerle delip geçin. Tercih sizin. Hiddenblade Assassin's Creed serisi. Assassin's Creed serisiyle özdeşleşmiş olan bu silahla en mükemmel suikastinizi yapabilirsiniz. Levye Halflife. Gordonfreeman ve Levye desem zaten herkesin dibi düşer. Bu muhteşem ikili 7'den 70'e herkesin gönlünde taht kurmuştur diye düşünüyorum. Yamato, Devilmaycry. Önceleri babası Sparta'ya ait olan bu katanayı alan Vergil, oyun serilerinde Dante'ye bir hayli zor dakikalar yaşatmıştır. Darkness, devilarms ya da diğer adıyla Serpent Head. Buna silah demek mümkün mü bilmiyorum fakat oynanış şekli ve verdiği hazzı düşünecek olursak 3 numarayı bence gayet iyi hak ediyor. Şeytanlarınızı besleyin. Rebellion Devilmaycry. Yamato'da olduğu gibi babası Sparta'ya ait olan bu kılıç Dante'nin olduktan sonra karşısına çıkan iblisler artık doğranmayı bekleyen ete dönüşüyor. Yamato da oldukça güçlü fakat Dante sevgimden dolayı Rebellion'u daha çok seviyorum. Evet, geldik oyun dünyasının en mükemmel silahına. Kaosunkılıçları. Tam anlamıyla katliam yaratan bu kılıçlar hem görsel açıdan hem de tatminkarlık açısından en üst düzey deneyimi sunuyor. Sizlere de sadece kılıçların dansını izlemek kalıyor. Evet arkadaşlar, benim listem böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yorumlarda kendi listenizi belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.